Dizi part 17. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim gene o mikrofon işaretim kayboldu. O yüzden ağızlara oynamıyor. Bunu da buradan söylemek istedim. Al kanka bunları dene bakalım. Tamam. Tuvalete gelir ve dene. Ay bu biraz oldu gibi. Diğerlerine de bak. Ay çok. Tamam, en rahatı bu. Kanka bu oldu. Tamam. Hadi gidelim kızlar. Tamam. Kanka bu gece ver. Şunları dene bakalım hangisi sana daha çok. Tamam. Ya bu çok güzel olmadı gibi ya. Diğerinde deneyeyim. En iyisi bu daha güzel oldu. Böyle oldu. Olsun kanka gene. Tamam gel erkekleri bekleyelim. Okey. Geleyim. Ay aşkım çok tatlı olmuş. Teşekkür ederim. Şimdi iki kişi iki kişi rakip olacağız. Ben direkt sevgilimdeyim kanka. Tamam ben de Emre'yleyim. Şimdi bak. İlk önce siz bu karttan kırmızı çıkar öpüşüyorsunuz. Siyah çıkarsa sarılıyorsunuz. Tamam. Tamam. Siyah gel sarılıyoruz. Sarılırlar. Al tamam. Sonra erkekler çekti. Tamamdır. Siyah geldi bize de. Sarılır. Tamam şimdi Emre sen çek. Of. Kırmızı gelirse ne yap? Siyah geldi. Oh kurtuldum. Tamam. Sarılırlar. Tamam. Çınar'da sıra. Siyah geldi. Kurtuldum. Ay. Tamam tamam ya gel. Alın. Tamam. Hadi. Hadi bakalım. Ne olacak öpe? <laughs> Yok ya. Ve öpüşürler. Oha ben şaka sandım. Tamam artık bu oyunu oynamıyoruz. Uf, ne yapacağım ben ya? Bir de ben oynayalım dedim. Neyse karaoke yapacağız. Hadi içeri. Tamam gel aşkım. Karaoke malzemelerini getir. Al Emre. Al aşkım. Ay çok güzel. Evet. Part 18'e gelin.